Gittiyse de meslek icabıdır.
Alttan alsaydın bari Mesut.
Ben her zaman canım tabii.
Herkese merhaba.
Müdürüm. Döndün ha evlat.
Arkadaş ya.
Ne zaman geldin lan? Hoş geldin.
Ne yapıyorsun lan? Döndüm müdürüm. Oğlum niye haber vermiyorsun? Abi dün geldim işte. Ulan ne adamsın
Hoş geldin ya.
Hoş geldin, hoş geldin.
Özlemişiz seni ha.
Ne haber lan Allah'ın turisti?
Geçti?
Nasıl geçti lan kurs ha? Gel buraya gel gel.
Lay lay lom usta nasıl geçecek?
Öyle deme abi be. Çok zordu ya.
<laughs> Hadi ya zor muydu?
Vallahi buralar da pek kolay değildi Arda'cığım. Hoş geldin, hoş geldin.
İyi hadi bakalım.
Hoş bulduk
Hoş geldin. Hadi.
Nasıl olmuş?
Pierre tam Pierre ya.
Gel lan buraya.
Le parle français. Fransız seni.
Şekil olmuşsun ha ceket. Başkomiserliğe mi özendin lan?
Ne bulabildin?